Sevgili arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. 3. dönem sınavıyla ilgili resmi siteden açıklama bekliyoruz. Hafta sonuna geldik. Bu haftayı da neredeyse bitirdik. Bugün günlerden Perşembe. Yarın da Cuma, yarından sonra hafta sonuna gireceğiz. Böylece bu haftayı da bitirmiş oluyoruz ve hala 3. dönem sınavıyla ilgili bir açıklama resmi siteden gelmedi arkadaşlar ki bu hafta da muhtemelen gelmeyecek gibi görünüyor. Yani açıklama muhtemelen haftaya kaldı gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta tabii gelir mi gelmez mi açıklama orasını da bilmiyoruz ama resmi siteden açıklama gelene kadar artık ne zaman gelirse mecburen bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi 3. dönem sınavıyla ilgili herhangi bir gelişme şu ana kadar yok. Ancak öğrenci sayfanızda ufak bir gelişme var. Bu nedir? Bunun analizini yapacağız, birlikte bakacağız. Ne anlama gelebilir? Bunun yorumunu yapacağız. Hemen öğrenci sayfanıza bir bakalım. Arkadaşlar öğrenci sayfalarınızda bilgi düzenle kısmında sınav bölgesi seçimi tekrardan aktif edildi. Bilgi düzenle kısmına tıkladığımızda sınav bölgesi seçimi için sistemlerin yeniden açıldığını görüyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Nasıl yorumlamalıyız? Sınav bölgesi seçimi arkadaşlar bilgi düzenle kısmında sadece kayıt yenileme tarihlerinde açık oluyordu normalde. Şu anda kayıt yenileme tarihleri içerisinde olmadığımız için bu bölümlerin kapalı olması gerekir. Peki o zaman şu an neden açıldı bu bölümler? Biliyorsunuz ki sınav bölgesi irtibat merkezi yazan yerden sınava gireceğiniz il ve ilçeyi seçebiliyorsunuz. Yani buranın tekrardan aktif edilmesi, tekrardan açılması sınavlarınızın yüz yüze olacağı anlamına mı geliyor? Tabii ki böyle bir anlam buradan çıkarılabilir. Sınavlarınız yüz yüze olacağı için burası açılmış olabilir. Ancak böyle bir durum varsa da resmi siteden açıklama yapılması gerekirdi. 3. dönem sınavı için sınava gireceğiniz sınav bölgesini seçin, sınav bölgesi seçimi için sistemleri yeniden açtık gibi bu tür paylaşımlar resmi siteden yapılması gerekirdi. Resmi siteden de herhangi bir bilgi bu konuda paylaşılmadığını görüyoruz. Tabii belki önümüzdeki günlerde paylaşılır, orasını tabii ki bilemiyoruz. Sınav merkezi seçimi için sistemlerin yeniden açılmış olması sınavınızın yüz yüze yapılacak olma ihtimalini gösteriyor olabilir. Ancak böyle bir durum olsaydı az önce de söylediğimiz gibi resmi siteden de açıklamalar yapılması gerekirdi. Sınav merkezinizi değiştirin, sınav merkezi için sistemler yeniden açıldı gibi açıklamalar gelmesi gerekirdi. Resmi sitede de böyle bir açıklama görmüyoruz. Yani 3. dönem sınavının akıbeti gibi buradaki bu bölümün tekrardan neden açıldığının akıbeti de yine belli değil arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili de açıklama gelir mi gelmez mi bilmiyoruz ama sizler yine de arkadaşlar sınav bölgenizi her ihtimale karşı değiştirin. Biliyorsunuz ki 3. dönem sınavı Temmuz ayı içerisinde yapılacak. Temmuz ayında nerede olacaksanız, yani sınava nerede girebilecekseniz yüz yüze sınav yapılacakmış gibi düşünüp sizler buradan her ihtimale karşı sınav bölgenizi güncelleyin arkadaşlar. Güncel dursun, size bir zararı olmaz.
Hazır bu bölümlerde açılmışken sınav bölgenizi değiştirmeniz gerekiyorsa değişiklik yapın arkadaşlar. Sınava gireceğiniz il ve ilçeyi buradan seçin. Tabii sınav bölgesi sınavınız yüz yüze olursa gerekecek. Sınavınız online olursa, yani internet üzerinden olursa zaten sınav bölgesi seçmenize de gerek yok. İnternet üzerinden olacağı için sınav bölgesi seçmenize de gerek olmayacak. Ancak sizler her ihtimale karşı, sınav belki yüz yüze olur ihtimaline karşı hazır sistemlerde açıkken sınav bölgenizi değiştirmeniz gerekiyorsa buradan sınav bölgenizi değiştirin arkadaşlar, güncelleyin. Sınav bölgenizi nasıl değiştireceğinizi de muhtemelen biliyorsunuzdur. Bilgi düzenle kısmına geldikten sonra sınav bölgesi irtibat merkezine tıklıyoruz. Daha sonra bu ekran açılıyor ve bu ekranda sınav bölgemizi buradan seçiyoruz. Sınav bölgesi yazan yerden 3. dönem sınavında, yani Temmuz ayında nerede sınava gireceksek, hangi il ve ilçede sınava gireceksek buradan onu seçiyoruz. Seçtikten sonra da alt tarafta kaydet var. Kaydet butonuna mutlaka basıyoruz. Seçtiğimiz yerin kayıt edilmesi için mutlaka kaydet butonuna basmamız gerekiyor. Seçip bu şekilde bırakırsanız, kaydete basmazsanız sınav bölgeniz değişmemiş olur. Sınav bölgenizi seçtikten sonra mutlaka kaydet butonuna basmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Öğrenci sayfanızda sınav bölgesi için sistemler yeniden açıldı. Bunun analizini yaptık, yorumladık. Tabii sınav bölgesi seçimi için sistemlerin açılması illaki sınavınız yüz yüze olacak anlamına da gelmez. Bu tür bölümler bazen açılıp kapanabilir. Mesela online sınav girişi de şu an açık ama online sınav girişi şu an cezaevindeki öğrenciler için açık, sizler için açık değil. Öğrenci sayfanızda bu tür yerler açılabilir, kapanabilir zaman zaman ama tabii sınava yaklaşırken sınav bölgesi için sistemlerin yeniden açılması bazı şeyleri çağrıştırıyor olabilir arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Önümüzdeki günlerde de resmi siteden bu konuda da bir açıklama muhtemelen gelecektir. Veya buradaki bu bölüm tekrardan kapalı hale gelecektir. Önümüzdeki günlerde ne gelişmeler olacak birlikte takip edeceğiz. Gelişmeler oldukça da yine sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.